Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu babamın e, balı. Çocuklar, kahvaltıda bal bunun gibi bir şey görürseniz o baldır. Onu kahvaltıda her gün yemelisiniz. Polen de bunun kadar sağlıklıdır. En sağlıklı olan budur tabii ki de. İsterseniz böyle balı suya karıştırıp karıştırın. İçine polen katın. Birazcık da nane falan filan. Sonra da naneyi limonu sıkın. Sonra da kaynatın, soğutun. Ve içine biraz süt ekleyip için. Gördüğünüz gibi bu babanın balı. Gördüğünüz balın şuradaki delikler yavruların doğduğu, doğduğu yerdir. Polen, polen de, polenin içinde de bu bal var. Sıcak olduğu için o balı göremeyiz. Tadı güzel olmayabilir ama siz yine de hep yiyin. Propolis, propolis de e, bunun kadar sağlıklı. Lütfen artık şu şeyleri hep yememeniz lazım. Bakın şuradaki deliklere. İşte buralarda yavrular doğmuş. Arı yavruları. E, Fatma çekilsene. Gördüğünüz gibi bu bal en sağlıklı bir şey. Dur size kara kara kovanlardaki balları göstereyim. İşte bu kara kovan, bu kara kovan, işte bu kara kovan, bu kara kovan, bu normal kovan. Şurası kara kovan. Gördüğünüz gibi her her yer kara kovanla dolu. Fatma çekilsene. Gördüğünüz gibi buradaki kare çok güzel bir bala benziyor değil mi? Şöyle şöyle size göstereyim.